Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine bağlamayla bir videomuz var. Arkadaşlar öncelikle bu videoda bağlamayla dediğim arkadaşlar öncelikle benim elimde şu an iki adet nota var. Bu iki adet notadan bir tanesi Gelin Ayşe, ikincisi Maçka. Daha yeni başladığım için aslında 3 adet nota var ama üçüncüsünü daha yeni aldım. Daha dün aldım. O notada süt içtim. Eğer bu üç notadan üçünü bilenler varsa yorumlar kapalı olur büyük bir ihtimalle ya da olmazsa yorumlara yazın. Arkadaşlar o zaman Gelin Ayşe'yi başlayalım. Biraz kısa ve kolay bir nota. Bunun da solfejini yapacağım. Maçka yollarının da solfejini yapacağım. Arkadaşlar güzel çaldıysam videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman ikinci notamıza geçelim. Maçka yolları taşlı. Doğru mu çaldım? Emin değilim çünkü şu an önümde nota yok. Ben şu an bir akrabamın evindeyim. Notayı da unuttum. Bağlamamız kısa sap bu arada. Arkadaşlar o zaman solfeje geçelim diyeceğim. Devamını çalmayı unuttum. Çok emin ve güzel bir şekilde çaldığımı sanmıyorum ama yine de bence güzel. Arkadaşlar o zaman solfejlere geçelim. Solfejlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi solfejlere geçtik. Ve şimdi solfejin Gelin Ayşe solfejini yapalım.
Mi, mi. Bakın. Mi, tezene, aşağı, mi, yukarı, mi. Mi, mi olması gerekiyor. Sonra boş, boş tel biliyorsunuz. Ondan sonra tekrardan mi. Bakın. Re ile mi aşağı bakın. Bakın mi, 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 re, mi. Şu şekilde olması gerekiyor. Ondan sonra re, re, do, re. Bakın re, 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 re. Yani aşağı yukarı. Re, re, do, re. Bakın re, re, aşağı yukarı. Re, re, do, re, do, re, aşağı. İkisini birleştirelim. Mi, mi, re, mi, re, re, do, re. Şimdi aşağı yukarı do, do, si, do. Bakın do ile do, do, do ile do, şu şekilde aşağı yukarı. Do, do, si aşağı, do aşağı. Yani şöyle bir şey. Ondan sonra si, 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 do'yu yaptığımız gibi aynısı ya. Si, si aşağı yukarı. Si, si. Sonra do aşağı, si bir de aşağı. Sonra si, si aşağı yukarı. Si, si. Ondan sonra la ile mi'yi aynı anda basıp la, la aşağı aşağı. La, la. Toplamda da şöyle bir şey. Solfejle anlatayım. Şu şekilde. Mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, do, si, do, si, si, do, si, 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 la, la. Bu şekilde. Şimdi o zaman bir de Maçka yollarının solfejine geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Maçka Yolları türküsünün solfejinde. Evet, Maçka Yolları da şu şekilde. Do, si, do, si, la, sol, re, do, si, pardon, do, si, do, si, la, la, la. Bakın bir kez daha. Do, si, do, si, La, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Ondan sonra ise do, re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Ve son kez do, si. Ya bu en başta çaldığımızı bir de en sonda çalıyoruz. Do, si, do, si, la, sol, la, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Eğer bir yanlışım varsa özür dilerim. O zaman bu videomuz bu kadardı diyelim. O zaman iyi günler, iyi akşamlar, günaydın. Artık hangi saatteyseniz görüşürüz. Bay bay.